Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağım. Evet, Roblox güzel bir oyun. O yüzden bunu oynamaya karar verdim. Arkadaşlar, attığım videoma hiç yani çok az yorum gelmiş. Gerçekten beni üzdü bu. Yani Brawl Stars'ın birinci videosunda çok yorum ve güzel like geldi. Bir sürü güzel yorum falan geldi ama yani Brawl Stars videosuna hiç gelmedi. Çok az geldi. Arkadaşlarım yazdı sadece yorum. Şimdi oyuna gireceğiz. Bakalım oyunda ne yapacağız? Bu oyunu da bir yerlerimizi kıracağız Roblox'ta arkadaşlar. Böyle dövüşeceğiz. Oyunu ben oynayınca çok hoşuma gitti. Bakın şimdi. Oyun dondu ilk önce. Ha tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar, buradan teleporttan istediğimiz yere ışınlanıyoruz. Ben şu an rampa ışınlandım mesela. Buradan şuradan reset çekiyoruz. Reset'in yanında emotes var. Buradan da dans hareketimizi seçiyoruz. Ben bu dans hareketini yapacağım. Dans hareketini yapacağım. Şu ragdoll'a tıklayarak kendimizi yere atıyoruz. Puçla vuruyoruz. İşte face cam böyle gözden görüyoruz. Şu Angry TV'de bilmiyorum. Şimdi gezeceğiz. Bir yerlerimizi kıracağız. Merdivenden bir yerimizi kıralım. Puçla da adam dövüyor. Şimdi bekleyin. Mesela şu çocuğu dövelim. Lan internet. Heh. Bu adamı dövebiliriz. Gördüğünüz gibi. Neden dövemedim ben bunu? Ha tamam. Bakın dövdüm ve aşağı düştü adam. Şurada adam düşüyor. Hemen yere düşüp o adama yetişeceğim. Şimdi ayağa kalkamadım lan. Tamam, şimdi düşmem lazım. Düşemedim abi. Neden aşağı düşemedim? Şimdi devam edeceğim. Hemen şu adamı buldum. Ama çok fazla kaydım. Çok fazla kaydım. Lan abi.
Bak, çok fazla kaydım ya. Yere düşeceğiz. Şurada büyük bir adam var. Aa, ışınlandı. Ben de ışınlanacağım. Şimdi çocuk burada lan. Tamam, şimdi gidiyoruz. Şu an bakalım burası. Şu çocuğu dövemedik. Gitti ya. Çocuk kaçıyor. Bu çocuğu yakalamalıyız. Hız kontrolümü yaptım. Bu çocuğu kesinlikle yakalamalıyız. Bakalım. Aslında parkur videosu da çekebilirdim ama parkurdan sıkılırsınız diye düşündüm. Ayağa kalkamadım. Ben neden ayağa kalkamıyorum? Yine aynı yere işte. Neyse. Şu parkur istemiştim. O parkuru da buradan yapayım. Burada parkur yeri var. Bekleyin. Kalkamadım. Ana! Benim adam öldü lan. Neyse. Şimdi hemen yine obiye ışınlanıyorum. Obi neresi? Lobi ya. Obi. Benim burada öldüğüm gözüküyor. Parkurumu yapayım. Ama beni söyleyeyim yani parkurda beni kimse yenemez. Böyle şeyler falan. Yani benim için bunlar kolay şeyler. Bitirdim parkuru. Hop. Atladım. Şimdi burada ne var? Bir çocuk dans. Büyümek için de Robux istiyor beyler. O yüzden büyümedim. Para istiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla video istiyorsanız abone olmayı falan Unutmayın. Benim ismim de bu. Biraz karmaşık bir isim. Gördüğünüz gibi Kaan 12 34 56 28 09, ondan sonra 012 falan filan işte. Siz bunu en iyisi bir kağıda yazarak yapabilirsiniz. İşte çok diyecek bir şey bulamadım. Belki video sizin için kısa sürmüştür. Bilmiyorum. Neyse. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.